TerraHaberTR YouTube kanalından herkese merhabalar. Ozon protokolünü taahhüt için bekletilen sekiz yüz milyon U S T C son günlerde Terra Classic topluluğun gündeminde. Terra Classic topluluğundan bir kısım kişiler bu miktarın topluluk havuzuna eklenmesini ve Terra Classic blok zincirinde yapılacak geliştirmelerde sermaye olarak kullanılmasını istiyor. Bir kısım ise yakılmasını istiyor. sekiz yüz milyon adet U S T C'nin yakılmasını isteyen grup içerisinde çoğunluk olarak Terra Classic yatırımcıları yer alıyor. Yatırımcılar U S T C'de gerçekleşecek böyle bir yakımın hem LUNC hem de U S T C fiyatına olumlu etkiler yapacağını düşünüyor. Böyle bir toplu yakımın LUNC ve U S T C fiyatında olumlu etkiler yapabileceğini düşünmekle birlikte U S T C'de daha önce yapılmış olan toplu yakımları sizlere grafik üzerinden anlatmak istiyoruz. Ekranda grafiğimizi görüyorsunuz. U S T C arzındaki azalış gözüküyor. Grafiğe dikkat ederseniz sarı okla gösterdiğimiz U S T C arzındaki düşüş Terra ağının çöküşü esnasında U S T C repeg'i yani U S T C'nin tekrar bir dolara sabitlenmesini sağlamak için yakılan U S T C'leri gösteriyor. Çöküş anında U S T arzı yaklaşık on dokuz milyar adetten yaklaşık on bir milyar adete kadar indirilmişti. Devamında Terraform Labs tarafından bir milyar adet U S T C daha yakıldı. Terraform Labs sonrasında dört yüz milyon adet daha U S T C'yi yaktı. U S T C arzı azaltılmaya devam ediliyor. Biz bir nokta dört milyar adete yakın olan U S T C yakımlarının bir amacının olduğunu düşünüyoruz. Bu yakımların bir amacı olmasaydı bir nokta dört milyar adet U S T C tabiri caizse çöpe atılmazdı. Gelinen noktada gündemde sekiz yüz milyon adet U S T C var. Gündeme gelme sebebi ise bu tutarın Terra Classic topluluk havuzuna eklenmek ve Terra Classic projelerinde harcanmak üzere sermaye olarak kullanılmak istenmesi. Bir buçuk yıldır Terra Classic blok zincirinde tüm gelişmeleri takip ediyoruz ve böyle bir şeyin olamayacağını net bir şekilde söyleyebiliriz. Bize göre plan U S T C üzerinden işlemeye devam ediyor. U S T C arzı grafikte gördüğünüz gibi azalıyor ve bu toplu yakımlar ile de destekleniyor. Çöküş öncesi on dokuz milyar adete ulaşan U S T C arzı dokuz nokta sekiz milyar adete inmiş durumda. Bu rakamın da yaklaşık üç buçuk milyar adetinin Terraform Labs'ın elinde olduğu biliniyor. Bilmediklerimiz de olabilir. Sonuç olarak Ozon protokolü desteklemek için ayrılmış olan sekiz yüz milyon adet U S T C'nin topluluk havuzuna eklenme ihtimalinin olmadığını düşünüyoruz.
Bu tutarın ilerleyen zamanlarda yakılma ihtimalini yüksek görsek bile böyle bir yakımın U S T C'de yalnızca kısa vadeli bir yükselişe etki edeceği açık. Halihazırda bu tutar zaten alım satıma konu edilmiyor ve dondurulmuş durumda. Yine de tartışmaların noktalanması için bu miktarın yakılmasının doğru olacağını belirtelim. Terra Classic ve U S T C konusunda haberlerimizi sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Videomuza burada son veriyorum. Kendinize iyi bakın.